Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yepyeni bir videoyla sizinle birlikteyim. Abi bu aralar tadım tuzum yok biliyorsunuz zaten. Aileme günlerdir hiç haber alamıyorum. O yüzden e, dua etmeniz benim için çok çok iyi olur dostlar. Bir beğeni atarsınız da moral oluyor. Bugünkü e, videomuz güncelleme gelmiş ama güncellemeyi okumadan önce böyle bir şey söyleyeyim size. Güzel bir haber, yani ayın on yedisinde saat dört beş belki. Eğer ki bu video yüz beğeni patlarsa e, dörtte beşte ben video, videoda yeni piyade komutanları ve özelliklerin yani becerileriyle beraber hepsini videoda anlatırım size. O yüzden birer tane beğeni atarsınız, seviniriz. Şimdi güncelleme geçelim. Ee, güncelleme ayın yirmisinden geliyor. yirmi sıfır bir iki bin yirmi altıda. Şu an komutan sıfırlamasından herhangi bir şey yok ama bence onunla beraber yani gelebiliyor. Güncelleme üç saat sürüyor. Buradan geçen yıla e, toyanak sesleriyle veda ederken yeni yıl yeni şanslar ve umutlar getiriyor. Tamam. Birinci harabelerin e, at yılı ile birlikte büyük şans geliyor. Dilek paraları dahil olmak üzere e, bolca ödül kazanmak için günlük görevlerini tamamla. Bö- büyük ihtimal böyle bir şekilde etkinlik böyle oluyor. yedi günlük bir etkinlik ya beş günlük bir etkinlik oluyor. Ödülleri alıyoruz. Sonra da artık otuz tane altın kafa tanısı bin cevherle alabiliyoruz. Bu etkinlik budur. Hayırlı karşılama. Her gün giriş yaparak hediyeleri topla ve daha büyük premium ödülleri kilidini aç. Ee, o yeni bir şeydir. Yani bilmiyorum. Belki yeni bir etkinliktir geliyor. Ee, ama giriş yapıyoruz. Ödülleri alıyoruz. Ne kadar oyunda olursak ya hatta böyle bir şekilde daha fazla mesela puan kasarsak büyük ihtimal buradan da başka bir e, kilitler alıyoruz. Şehir temalar, efsane şey, mor materyaller falan geliyor buradan. Umru kırmızı paketi. Kırmızı paketi zaten herkes biliyor. Bu paket ya bu etkinlik nasıl oluyor aslında? Uğurlu kırmızı paket. Herkes dört beş tane paket oldu, paket alıyor. O dört beş tane paketiyle şey olacak yani. Evet, paketleri birliklerde artık her oyuncu kendisi dört tane üç tane açıyor. O üç taneyi de hızlandırma geliyor, V I P geliyor, cevher geliyor. Her şey geliyor yani. Bu, bu da gayet gayet iyidir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ee, bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Esmerlardan'ın doğası yaşamın çarkını ne zaman duracağını asla bilemeyiz. Esmerlardan çok iyidir. iki K cevher vardır. Orada materyal vardır. E, efsanevi kafala vardır. Hızlandırma vardır. Bu da iyidir ama free to play'lerin pek bir esmerlardanın yani herkesin aslında oynayabileceği bir etkinliktir. Gerçekten de faydalıdır yani. V I P on dört olduk abi, bu etkinlik kesinlikle oynanır. Hatta yetmiş kere, özellikle yetmiş kereye kadar bu etkinlik oynanması gerekiyor. Hazine abi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hazine abine çıkıyoruz. Zamanına karşı yarış.
E, artık bir dakika zaman veriyor. Oradan barbar kesiyoruz. Ne kadar fazla kesiyorsak onu beş dakikaya kadar yükseltebiliyoruz. Altın kafa veriyor. yirmi tane altın kafa birincisi, ikincisi on, on beşti. Üçüncü ondu galiba ya sekizdi. dört, ona kadar da sekiz veriyordu. Böyle bir şekilde. Kay-, Kayıp Krallık ve Fetih sezonunun değişiklikleri oluyor. Teçhizatlar için yeni bileme özelliği. Valiler artık yeni bileme özelliği kullanarak efsanevi teçhizatların özelliklerini istikrarlı bir şekilde geliştirebiliyor. İnşallah yani artık bu teçhizatların gerçekten efsanevilerinmiş, neymiş, neymiş abi veremiyor. Ya şansları öz yükseltin yani, ya bir şey yapın yani. Çünkü bizim mesela benim gibi bir oyuncu abi bu kadar o, bunca zamandır biz oynuyoruz. Hadi tiran alamadık diyelim. Tiranı alamadık çok fazla. üç tane tiran aldık. Geri kalanı ne yapacağız biz? Yani komutanlarımız teçhizatları geride kalmıştır aslında. Sadece belirli teçhizat özelliklerini bileme yoluyla geliştirebiliyor. Piyade, süvari, okçu ve kuşatma birimlerinin saldırı, savunma, sağlık ve intikal hızını özelliklerinde tüm hasar bunla, hasar bunlara dahildir. Tamam. Tüm hasar zaten biliyoruz. Tüm hasar yüzde ikiden fazla çıkmıyor. Hiçbir zaman çıkmıyor ve çıkmaz. O yüzden yenilenmeleri böyle oluyor. Maksimum sağlık, savunma ve saldırılarda zaten üç buçuktu. Bunun daha fazlası da ger-, gelemiyoruz. Ama tüm hasar bilemeyi seçersen her seferinde yüzde sıfır nokta bir artışı kazanıyorsun ve maksimum ikiye artış sağlanabiliyor. Bileme işlemi bileği taşlarına mal oluyor. Bilek taşları yalnızca yazıt dükkanına tirana özel bölümünden elde edebiliyoruz arkadaşlar. Yani burada tiran ödülünün kısmından buradaki bahsediyor büyük ihtimal. Buradan direkt e, yazı dükkanında burada tiran ödüllü falan var ya, buradakilerden bahsediyor. Buradan mı sadece alabiliyoruz abisi, abisinin gülü? Ha, burada ne bileyim yani biraz şey oldu. Artık şehir temayı mı alalım, bunu mu alalım? Bunlar da gerçekten farklı oldu. Ee, buradan bir sürüm güncellemesi sonra bileği taşları, tamam bunu gördük. Eşleştirme aşamasındaki oylama kuralları iyileştirildi. Tamam, bunlardan bir şey değildir arkadaşlar. Gerçekten her, her oyuncunun şey değildir. Yani kayıp krallıktaki sadece krallara bir e, etkileyen, yani kralları etkileyen bir e, etkinliktir. Ara seçim kuralları iyileştirdi. Hikaye kaydı için e, atlama sınırına ulaşmış krallar ara seçim aşamasında başarılı eleştirme olasılığı daha yüksek bir hikaye atanır. Kurallar bu atama. Fetih sezonunda ödül mekanikleri iyileştirildi. Yani şimdi böyle ödül mekanikleri derken ödüller aynı şekilde ama burada bir S vardır, bir S plus vardır. S'ten on bin cevher alıyorduk. S Plus'tan kırk bin, pardon S'ten yirmi bin cevher alıyorduk. S Plus'tan kırk bin cevher. Yani toplam altmış bin cevher alıyorduk eğer ki kampımız, yani tüm kamp bu ödüllere ya bu seviyeye ulaşırken ölü sayısı ve dead K P'si, yani dead K P hem ölü hem leş puanı bir şekilde seviyeye ulaşırken S ve S Plus olacaktı. Artık diyor ki A, A plus, S, S plus oluyor. Büyük ihtimal böyle beş K, on K böyle olacak yani. Bu da iyidir aslında. Abi her K kadar zaten biz hep D torbadaki insanlar ya C torbadaki insanlar ne yiyecek?
Yani kuru ekmek mi yiyecek burada? Olmuyor yani. Bu da güzel bir şekilde. Aslında free to play'lere az para harcayan oyunculara gerçekten e, ya düşük seedlere çok fazla bir faydası oluyor. Emin, emin olun bunlara. Ben mesela önceki K Y K'da altmış bin cevher aldım. altmış bin cevher mis. Cepte koydum abi. Güzel bir şekilde kullandık abi. E, Kayıp Krallık'taki katman S veya daha yüksek olduğunda Ulu Zigorat'ı ele geçiren koalisyon ek efsanevi tiran kanıtları alacak. Efsanevi tiran kanıtları büyük ihtimal ek olarak e, bunlardan bahsediyor. E, tam ben de bunu e, neredeydi tiranlarımız? Bizim üç tane tiranımız vardı. iki tane tiranımız vardı galiba. Burada. Evet. Tiran kanıtı kısmı üç kısmı birleştirerek bir tiran oluyor. Yani benim iki tanem var mesela. E, krallıkta kendi çabamla iki tane almıştım. Her ne kadar da kaybettiysek burada üçüncü tiranı da, yani tiranları artık buradan bu şekilde veriyor arkadaşlar. Bu da iyidir aslında. E, tüm e, kurma gerekmesini anladım. Takım oluşturmak için gereken minimum krallık sayısı üçten ikiye düşürüldü. Yani bu ne? Kazanabilirsen ana bunun için daha fazla eylem puanı harcaman gerekebiliyor. Yüksek seviyeli yağmacılar ve yağmacı orduları yenerek kristal kazanabilirsin. Ancak bunun için daha fazla eylem puanı harcaman gerekir. Bir dakika. Haçlı Seferinin arifesinde ve Kayıp Krallık aynı anda mevcut olduğunda hem ana krallıkta hem de Kayıp Krallıkta yüksek seviyeli yağmacılar ve yağmacı orduları ortaya çıkacak. Bu da güzeldir aslında. Yani daha fazla ödül mü veriyor? Bu değişiklik bir fetih sezonu hikayesinin ilk oynanışı hariç olmak üzere yalnızca güncellemeden sonra başlayan fetih sezonu Kayıp Krallık'taki için geçerlidir. Krallıkların birleşmesini iyileştirildi. Takım kurma gerekmesini ayarlarını. Yani şu an krallıklar birleşiyordu ama kimse bilmiyordu nasıl birleşeceğini. Takım oluşturmak için gereken minimum krallık sayısı üçten ikiye düşürdü. Yani şu an takım kuruyordu. Abi krallıklar hepsini birleşsin ya. Burada üç tane krallık kesinlikle kesinlikle olması gerekiyordu. Ve o üç tane krallıkta minimum iki yüz tane oyuncu gerekiyordu. E birçok krallıkta bu iki yüz tane oyuncu gerek yok yani. Onu da size söyleyeyim. iki yüz tane oyuncu bulmak zordur yani. Burada onları ikiye düşürüldü ve ayrıca gereken toplam aktif vali sayısı iki yüzden yüz elliye kadar düşürüldü. Yani yüz elli tane aktif sayısı iki krallıkta olursa burada takım yapabiliyorlar. Ee, <clears throat> Başka başvuru yaptıysan e, tamam. Fetih sezon hikayeleri için takım oluşturma mekanikleri iyileştirildi. Bak bu çok iyiydi. Mesela ben bir K K önce de baktım. üç bin yüz on birde A B eski One V vardır. Eski One V nerede? üç bin yüz on bir nerede? Bu takım, bu tarz krallıklar nerede? Yani One V'nin kırk tane oyuncusu iki yüz oyuncuya bedeldir. D torbasında, B torbasında, A torbasında ciddi anlamda bunu söylüyorum. Ve insanlar o K Y K'da yani kimse çıkamıyor.
Çıkmak istemiyor. O kamp güçlü. Ee, bin otuz dört, üç bin yüz on bir, birkaç tane krallık daha vardı. Buradan One V ne alaka ben onu anlamadım. Ve oradan diyor ki artık böyle bir şey değil. Yani eğer ki kampta böyle bir şey geliyor. A A B B olacak ya da C C C D D D olacak bir kampta. Sizden daha güçlüsü olmayacak. Bu çok iyidir aslında. Fetih sezonu koalisyon düzenlemekleri de bak bu da iyidir. Şimdi K V K'ya giriyoruz abi. İlk gün iki krallık. iki bir, iki birlik. Üç gün sonra üçüncü birlik oluyor. E dördüncü birlik naneyi yemedim orada dışarıdan. Ödülsüz herhangi bir şey. Aktiflik yok. Hiçbir şey yok. Ödül kazanamıyor. Burada ikiden direkt dörtte çıkarttılar. Bu da gerçekten çok çok iyidir. Kontroller iyileşmiştir arkadaşlar. Ya belirli kale e, tamam. Bak kontroller ve çarpışmaların abi hiçbir şey söylemiyorum. Komutan mesela bazı şeyler oluyor. Mesela kral becerileri iyileştirildi. Birlik binalarının sökme işlemi iyileştirildi. Tamam, komutan Moctezuma çiçek savaş becerilikleri iyileştirildi. Moctezuma sanki çok fazla bir şey arıyordu. Onu iyileştirilmiştir. Başka hiçbir şey gerek yok. Savaş raporları iyileştirildi. Yeni arama özelliği vali artık savaş kayıtlarında arama özelliğini kullanarak ihtiyaç duyduklarını savaş ayrıntıları hızlıca, hızlıca bulabiliyor. Evet, bu iyidir. Mesela biz savaşıyoruz abi, bir raporu görmek istiyorum ya. O adamla nasıl savaşmışım? Direkt ismini yazıyoruz yani görebiliyoruz. Bu ise bu çok iyidir gerçekten. Gün batımı kanyonu, kayıp kanyon, gün batımı kanyonu turnuvası, kanyon çarpışması ve ticaret arabada için tekrar oynatma özellikleri iyileştirildi. Tamam. Oyun modu olimpiyat şampiyonlarının etkinliklerinin iyileştirmesi. Gerek vardır abi. Bazen bot geliyor. Ya bot ne alaka abi? Ben anlamadım ya. Oyunla insan oyunu oynuyor. Oynaması için yani zevkini alması için buradan da bir şey anlamadım. Ama bunları iyileştiriyorlar. Genişletme engel listesi haftada engelleyebilecek maksimum vali sayısı yirmiye çıkarttı. ondan on kişiydi engelliyordu krallıkta. Şu an yirmiye çıktı. Pasin oy, pa, pasif oyun telafisi. Sıralı modda olumsuz davranışların karşılama sonuçlarının e, etkisini tespit edilirse etkilerin valileri telafi alacak. Osiris tabutu iyileştirmeleri. E, eşleştirme algoritması iyileştirildi. Osiris tabutu etkinliği için son doksan gün içinde Altın Savaş Meydanı'na katılı, e, katılım oranı artık eşleştirme sırasında dikkate alınacak. Çok iyidir. Kayıp Krallık sonrası öncü içeriği. Fetih sezon, Fetih ziyafeti. Barbar kalelerin saldırına kıtaların günlük eylem puanlarını yenile. Bu ne? Barbar kalelerine saldırılara katılarak günlük eylem puanlarını yenile. O ne anlama geliyor? Eylem puan mı veriyor? Her barbar kaleyi kestiğimizden eylem puanı geri veriyor bir kısmını. Bu da iyidir aslında. Böyle bir şeyse o da iyidir. Karakale müttefiklerini seferber et. Karakalelere saldır ve ödülleri topla. Bu da bir şey yok.
Ee, ikinci büyük çatışma geldi. Onu da hiçbir şey. Karşılama süresi azaltılır. Karşılama süresi dört saatten, yani şimdi paktlar altmış dört pak gidiyor. dört saat savaş abi. Hayvan gibi savaş savaş. Onu da dört saatten iki buçuk saatte iyileştirmişler. Ve birebir savaşıyoruz. Birebir savaşıyoruz derken paktlar böyle oluyor artık. Karşılama. Ben burada sadece L D S krallığına on üç milyar yüz otuz dört milyon gücümüz var. Karşılamada buradan da geri kalan da yani diğer taraftan da buradan yani on iki milyar beş yüz milyonluk bir krallık ya bir birlik vardır aslında. Bu da iyidir. Bence dört dört buçuk saat artık gerek yoktu. Gerçekten bu da iyiydi. Ee, başka tamam, buradan da krallık seçimi katmanı ve şehir temaları güncellemeleri. Yeni krallık seçimi katmanları her biri özel şehir temaları birlikte gümüş, altın ve platin katmanları eklendi. Belirli bir krallık seçimi kat katmanına ulaşan valiler ilgili şehir temalarına erişime kazanıyor. O nasıl oluyor? Katmalarına. Ben bu bak bu ben bunu anlamadım. Eğer ki birisi buradan bunu anlıyorsa ya biliyorsa abi yorumlarda yazsın. Bu temalar nasıl elde ediliyor? Bir seferinde beş yüz bin ve iki yüz elli bin dolar harcaması için bu temaları elde edebiliyoruz. Buradan da diyor ki krallık seçimi katmanı ve şehir temalarının güncellemeleri. Ve diyor ki krallık seçimi özel şehir teması etkileri ayarlandı. Ancak e, Çardağ'ın sarı kıtası takviyeleri etkisi artık Osiris tabutunda veya Osiris liginde geçerli olmayacak. Tamam. Bu, buzlu feryat kutsal yapısının kurdun etkisi artık Osiris tabutunda veya Osiris liginde diğer valiler değil yalnızca seni etkileyecek. Giriş ekranında karakter seçimi özelliği eklendi. Giriş ekranında. Yani burada hesap oyunu kapatıyoruz ya, tekrar açıyoruz. Hangi karaktere hesaba giriş yapıyorsunuz onu yapıyor. Hangileri istiyorsanız ona girebiliyorsunuz. Bu da gerçekten iyidir. Aslında oyuna böyle bir mod da gelse ya eski karakterlerimizi ya hatta beş kuruş etmeyen karakterlerimiz var. beş K, dört K, beş K, dört K, on K, elli K, iki yüz K. Bunların bir sıfırlaması ya bunların bir silinmesi olması gerekiyor bence. Bunu da yaparsa iyi oluyor. Muze kutsal, bakın e, Muze kutsal eserleri satın alma zamanları ayarlandı. Mari, Arişmet, Takeda, Shingen ve Sayaç komutanın kutsal eserleri artık üçüncü sezon sonrasında çar- tamam. Çarkıfelek geliştirmesi. Çoklu çevirme özelliği eklendi. Yani beş tane çevirme değil on tane çevirme yap, elli tane çevirme yap. Ha. Bu ne anlama geliyor? Bu pay to win'ler içindir. Artık akım makbuzu paketlerini daha fazla kombinasyonla bir kere de satın alabiliyorsunuz. O nasıl oluyor? Yani o çarkıfelek için mi yoksa sadece şey akım makbuzu daha fazla alabiliyoruz? O önemlidir. Bakalım nasıl olacak. Kaderi değiştiren paketinin tetiklenme mekanikleri iyileştirildi. Bu şey pay to win'ler içindir.
Savaş varken bir anda yüz dolarlık paket çıkıyor ya, sanki çok umurumuzda bu. Hiçbir şey değil. Daha fazla geliyor. Güç süresinin para ihtiyacımız var abi diyor. Güç süresinin sonra e, sona erme e, ne? Güç sürenin sona erme bildirimi. Valiler artık savaşla ilgili bir gücün süresi dolduğunda e-posta bildirimi alacak. E-posta güçleri yeniden etkilen, etkinleştirmek için gereken bir ilgi üyeleri doğrudan geçiş yapabiliyorsunuz. He, diyor ki güçlendirme kullandık ya, yüzde elli daha kapasitesi ya yüzde yirmi beş. Diyor ki eğer ki tekrardan dört saat daha savaşta oluyorsunuz, söyleyin ki hangileri kullanıyorsunuz, biz yenileyelim. Anladınız mı? Güzel bir şekilde. Bilgisayara sohbet arayüzü düzeltmesi. Bilgisayarda sohbet arayüzü girdiğinde mevcut sohbet kanalındaki en son mesajı bulunmamama sorunu düzeltti. Sessize alınma durumu hatırlatıcı. Artık süreyi de içeren sessize alınma durumunu hatırlat metni iyileştirildi. Ceza bildirimi posta ile şikayet edilen valilerle ilgili cezalar hakkındaki artık süreyi de içeren bildirim e-postaya iyileştirildi. İnşallah güzel bir şeydir. Yani ben bu etkinlikte ya bu güncellemeyle bazı şeyleri sevdim, yani bazı şeyleri de hiç sevmedim. En etkileyen şeyleri de on yedi ayın on yedisinde yeni komutanlarımız gelecek, videoyu çekerim size. Başka bir şey de çok fazla yoktu. Etkinlikler geliyor. Yeni etkinliklerde yirmi birden falan artık takvimde görebiliyoruz ve o yeni etkinlikleri de tabii ki beraber oynayacağız, bakacağız, göreceğiz. İ-, e, tiranlar, ödüller ne anlama geliyor, yani ne alemde olacak, onları da hepsini teker teker biz göreceğiz. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer ki beğendiyseniz birer tane beğeni ve abone olmayı asla asla unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.